Tercih edip e, ihtiyacımız olan şeyleri kullanalım. İhtiyacımız yoksa cildimize nemlendirici sürmeyelim çünkü sivilce yapar. Yani yağlı bir cildin her gün cildini nemlendirmesine gerek yok.
E yani onda tabii sizin yönlendirmenizle e, kişi yolunu bulacaktır.
Evet. Evet.
Kaş şekli nasıl belirleniyor? E, kişiye özel tasarım var mı?
Evet tabii. Yani şimdi mesela bana sizin fotoğrafınızla gelip ya ben işte Seda Sayan'ı çok beğeniyorum kaşlarını diyor. Diyorum ki yani burada bakmanız kaşı değil komple yüzü. Çünkü sadece bir kaşla güzel olamayız. Ee, o kaş nasıl duruyor, duruşu nasıl, alt olacak mı?
Tabii bakalım o yüze o kaş olacak mı?
Yani o altın oran diye belirlediğimiz şey bu tamamen kişiye özel. Çünkü bu moda bir şey değil ki hani yaptır sonra modası geçince değiştir. Böyle bir şey yok. Tamamen cildimize uygun. Göz e, bitişimizden başlangıcına aslında altın oran alarak kişiye özel bir uygulama yapıyoruz. Bir tasarım yapıyoruz.
Çiz, çizip gösteriyor musun?
Tabii ki böyle olacak.
Bakın böyle olursa sizin daha iyi olur.
Yani kaşlar her zaman yukarıda durmalı ama yani şöyle düşük duran kaşlar her